İyi akşamlar arkadaşlar. Ben İbrahim Recep Serpici. Java Online eğitimlerin beşinci serisiyle devam ediyoruz. Bugünkü konum constructor'lar olacak. Ee, hemen derse başlamak istiyorum. Constructor demek ne demektir? Ee, yapıcı metot da denilir Türkçe adıyla. Daha çok sınıflardan nesne türetmek için kullanılır. Ee, mesela bir nesne düşünelim. Üçgen olsun. Üçgeni oluşturabilmemiz için neyine ihtiyacımız var? Taban ve yükseklik uzunluğuna ihtiyacımız var. Bunları bilmeden oluşturmamız, o üçgen hakkında fikir sahibi olabilmemiz mümkün değil. Bu durumlarda constructor'lar devreye giriyor ve bize class'ın başlangıç durumunda hangi değerleri alacağını gösteriyor. Hemen örnek vermek istiyorum. Şuraya yeni bir sınıf, sınıf açalım üçgen adında. Evet, üçgen sınıfımız. Üçgenimizin bir taban uzunluğu bir de yüksekliği olacak. Integer olarak alacağız bunları. Tabii siz double olarak falan da alabilirsiniz. Fon- yapıcı fonksiyonlarımız her zaman class'ın ismiyle birebir aynı olur. Şu şekilde. Bu ilk yapıcı fonksiyonumuz. Burada herhangi bir parametre girmedik. Bu ne anlama geliyor? Ee, kullanıcı sadece üçgen isminde bir obje oluşturduğunda herhangi bir parametre girmeden ne yapsın? Biz ne yapalım burada? Tabanı ikiye eşitleyelim. Yüksekliği bire eşitleyelim. Kullanıcı sadece tabana girdiğinde ne olsun? O zaman şimdi e, burada yeni bir kavram görüyorsunuz. This nokta taban eşittir taban. This kelimesi bu anlamına gelir ve e, global değişken varsa bu sınıfın içindeki onu temsil eder. Fonksiyonun dışındaki. Yani biz şu ifadeyle şuradaki tabanı kastetmiş olduk. Yani buradaki taban şu taban eşittir parametre içine girilen taban olsun şeklinde bir emir verdik fonksiyonumuza ve yüksekliği bire eşitledik. Üçüncü bir constructor'ımızda ne olsun? Hem taban hem yükseklik girildiğinde olsun. Yine aynı şekilde class'ın aynı ismiyle bir yapıcı metot oluşturuyoruz. Int taban, int yükseklik.
This nokta taban eşittir taban, this nokta yükseklik eşittir yükseklik. Bakın tekrar anlatıyorum. Ee, bu this nokta taban bizim şu tabanımızı ifade ediyor. Şu tabanda şuradaki tabanı ifade ediyor. Aynı şekilde buradaki yükseklik, this nokta yükseklik şunu ifade ederken şuradaki yükseklik de şunu ifade eder. Şu parametre olan yüksekliği ifade eder. Şimdi ee, bir tane alan hesaplama ile ilgili fonksiyon yazacağım sınıfın içerisine. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Hepimizin bildiği üzere. Hemen yazalım. Public double olsun. Alan hesapla. Şunları da parantez içine alalım. Şimdi e, burada alan hesapla isminde bir metod oluşturduk. Ne yapıyor bu metodumuz? Bizim taban ve yükseklik değerimizi alıyor şuradaki ve de onu ikiye bölüyor. Yani bize oluşturduğumuz objelerin alanlarını hesaplıyor. Şimdi gelelim ne yapmak istediğime. Tekrar main sınıfıma dönüyorum burada. Ve üçgen objelerini oluşturmaya başlıyorum. Üçgen, birinci üçgen. Birinci üçgenimiz böyle olsun. Üçgen, ikinci üçgen, on iki, üçgen, üçüncü üç. Şimdi birinci üçgen alan hesapla artı Şuraya koyalım hemen. Şimdi bakalım bize sonuç olarak ne, ne çıkacak karşımıza, bir çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi bir, altı ve beş çıktı. Neden? Birinci üçgenin alanını neden bir olarak hesapladı? Çünkü bakın buraya üçgenin içine bu objeyi oluştururken herhangi bir parametre girmedik. Hemen üçgen sınıfımıza bakıyoruz. Herhangi bir parametre girmediğimizde ne yapıyormuş bu? Tabanı ikiye eşitliyor, yüksekliği bire eşitliyor. Taban çarpı yükseklik bölü iki formülünden bize bir sonucunu veriyor. İlk oluşturduğumuz birinci üçgen için. Çünkü herhangi bir parametre girmedik. İkinci üçgenimize geliyoruz. İkinci üçgenimizde sadece bir tane parametremiz var. Bakıyoruz, bir tane parametresi olan constructor'ımız hangisi? Burada şu taban. Demek ki ne yapıyor? Buradaki on iki değerini, isme girdiğimiz on iki değerini tabana atıyor ve ona göre işlem yapıyor. Yüksekliği bakalım ne alıyor? Yüksekliği bir olarak eşitliyor bu constructor'ın içinde. Bu durum mesela örnek veriyorum. Tabanı biliyorsunuz ama yüksekliği bilmiyorsunuz. Ee, program otomatik olarak yüksekliği bir atıyor böylece. Öyle, o şekilde kullanılıyor. Üçüncü üçgende ise hem tabanı hem yüksekliği birlikte bildiğimiz için e, tabanla yüksekliği şuradaki parametreleri eşitliyor. iki çarpı beş bölü ikiden cevabımız beş çıkıyor. Gördüğünüz gibi. E, umarım anlamışsınızdır. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım constructor'ları. Gayet kullanışlı güzel bir olay. Mümkün olduğunca kullanmaya çalışın constructor'ları. Bugünlük burada kesmek istiyorum. Bol bol alıştırma yapın constructor'la ilgili. Hayal gücünüzü, sınırlarınızı zorlayın. Ee, haftaya başka bir derste görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.